Yiğit harmanları, yığınaklar, kurulmuş çetin dağlarında vatanların. Dize getirilmiş haydutlar, hainler amana gelmiş. Yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş, demdir bu. Demdir, derya dibinde yangınlar, kan kesmiş obalar üstünde mayıs, uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde, çelik kadavrası koruganların. Ölünmüş, canım ölünmüş, murat alınmış. Gel gelelim, beter bize kısmetmiş. Ölüm böyle altı okka koymaz adama. Susmak ve beklemek müthiş. Genciz, namlu gibi ve çatal yürek. Barışa, bayrama hasret. Uykulara derin, kaygısız, rahat. Otuz iki dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa tekin mi ola? O malta bıçağı, kınsız, uyanık ve genç bir mısradır filinta endam. Neden, neden alnındaki yıkınlık, bakışlarındaki öldüren buğu? Kaç yol ağlamaklı oluyorum geceleri. Nasıl da almış aklımı, sürmüş, filiz vermiş içimde sevdan. Dost, düşman söz eder kendi kavlince. Kınanmak yiğit başına. Bu ne ayıp ne de yasak. Öylece bir gerçek kendi halinde. Belki yaşamama sebep. Evet, ağlamaklı oluyorum. Demdir bu. Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Anlatamam. Nasıl ıssız, nasıl karanlık ve zehir zıkkım cigaram. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık.